Biliyor musunuz, hayat bazen öyle acımasız ki insanın içi yanıyor. Ne çileler gördüm, ne sabahlar karardı, artık ben, eskisi gibi değilim. Bundan sonra ne olursa olsun bu evin yanında duran sekiz oda bize ait olacak, kimse karışamayacak. Bu kasabada ben söz sahibiyim, arabaların anahtarlarını ben alacağım, hesabı ben göreceğim. Yetimlerin, yoksulların hakkını çiğnemek öyle kolay bir iş mi sandınız? Değil. İnsanların ekmeğine, huzuruna el uzatmak her baba yiğidin harcı değil. Kimseyi ezmek, kimsenin alnına leke sürmek kolay değil, ama haksızlığa sessiz kalmak da artık mümkün mü? Bizim sabrımız taşsa da, adalet arayışımız bitmedi. Bunu bize kim yapıyor, diyenler var. Kime hesap soracağız, kimle yüzleşeceğiz diye soruyorsanız, herkesin bir hesabı, herkesin bir aklı var. Tehditler mi aldık? Belki kulaklarımıza fısıldanan sözler oldu, ama korkuyla yaşamayı seçmedik. Ocağımıza incir ağacı dikseler bile, kökünü kurutmasını biliriz, ziyadesiyle karşılık veririz gerektiğinde. Elbette, bazıları kolunu kanadını kırarak örnek olacağını sanıyor. Ne büyük yanılgı. Bizim yolumuz şiddet değil, ama hakkımızı alırken kimseyle mübalağa etmeyiz. Gerekirse adım adım, akılla ilerleriz, gerektiğinde öfkemizle sınanırız ama aklımızı kaybetmeyiz. Kamil yok mu diye soranlara cevabım şudur: Kamil bizim için beklenen umut. Tek umut mu? Belki. Ama beklemekten vazgeçmedik, umudun sönmesine izin vermeyiz. Cennet teyze ne diyor, bilmem, ama herkes kendi yerinde durmalı, kendi hesabını vermeli. Yılın sonuna gelmişiz, zaman daralıyor, ne yapacağımızı düşünmeliyiz. Geçmişi yüzümüze vurmayı ne zamana kadar sürdüreceksin, İskender? Her giden bir şey götürür, ama geride kalanlar hesap sorar. Kimseyi suçlamayalım demek değil bu, ama kinle hareket etmek yerine doğrulukla yürümek gerek. Tülü tabaklarımız hazır, dediler, hazır olmaktan öte, hazırlıklı olacağız. Planlar yapılır, ses çıkarılır, ama önemli olan sonuç. Emin misin bu işin yürüyeceğine, diye soranlara ben bizzat cevap veririm, eğer inanç varsa, yol bulunur. Her şeyin bir cevabı, her hesabın bir günü vardır. Ve son olarak, bu hikaye burada bitmiyor. Bugün bir yerde başlayan sözler yarın başka bir yerde yankılanacak. Biz susmayacağız, hakkı savunacağız, haklı olanın sesi her zaman en güçlü olandır.